Bak, bak yine karşındayım kader. Yıllardır hesaplaşamadık seninle. Ne sen almaktan bıktın, ne ben ödeyebildim borcunu sana. Bitmedi borcum, bitmedi, bitmeyecek. Mutlu olmadım mı hayatımda hiç? Oldum evvettir, evet. ama bir mutlu ettim. Yerine canımdan can aldım. İçimi her defasında derinden yaktım. Nasıl güvenebilirim kader ben sana? Mutlulukları sen gözüme hayal ettin. Gülmeyi yüzüme bir maske ettin. Ağlamayı bende bir alışkanlık ettin. İçimdeki ufacık sevinçlerimi aldın, acı ettin. Beni sevene oyuncak edip bana karşı kullandın, düşman ettin. Güvendiğim kim varsa bir oyunla zehirli yılan ettin. Kader sen bir anam olarak karşıma çıktın. Bir babam oldun. Bir sevgilim oldun. Beni terk ettin. Kader seni dost sanmıştı. Dostum da olamadım. Bin bir şekilde karşıma çıktın. Her defasında sana inandım. Ben senden kaçmaya çalıştıkça sen benden bir adım önde gittin. Pusuya düştün, Kusuya düştün ve bekledin. Biliyordun, biliyordun o yoldan geçeceğimi. Biliyordun sana tekrardan güveneceğimi. Unutmaya çalıştım oysa ki ben seni. Aldırmamaya çalıştım. Ama sen, sen en son sevgilim olarak çıktın karşıma. Sevdim seni. Sana kaderimsin dedim be kader. kader, kader. İşindeki kini bilemedim. Bana karşı bu kinini anlamadım Pes ediyorum be, pes ediyorum İçimdeki ufaç gibi düşürüttün Gel geri dar benle Ben yaşamıyorum ki zaten Ölmüşüm Bana bana karşı bu ısrarı Niye? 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 niye?